Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 27 Mayıs Salı, Ankara yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün iki yerli yarış programımıza devam ediyoruz. Ankara ve Antalya'da. Ankara'da 10 koşulu bir program var. Antalya'da 9 koşulu bir programımız var. Yani ikisi de çifter çifter altılar. Tabii şablonumuzu da hemen paylaşalım bir yandan da konuşalım. Arkadaşlar görüyorsunuz, dünkü Bursa yarışlarında bir gün öncesinden program hazırlarken zaten İzmir'deki yağışları görünce, çünkü sabaha kadar yağmur yağdı İzmir'de. Haliyle dedim büyük ihtimalle Bursa'da da yağabilir dedim. Bunun hakkında sizlere biraz uyarıda bulundum. En azından bu pist durumlarına bir bakın. Gerçi Bursa'dan bir arkadaşlar yazsın dedim ama maalesef hiç kimse de bir şey yazmadı. Ama herkes kendine Müslüman <laughs> olmuş yani. Yani bir orada bir paylaşım yapılsa kötü bir şey olmaz. Yani tamam, siz tutun, daha çok tutun ama ya en azından bir destekte de bulunun arkadaşlar. Yani hep bana hep bana olmaz. Neyse, bir pist değişikliği görüyorsunuz. Yarışlar bir anda allak bullak oldu yine. Tek attığımız yerler oldu. Maalesef tabii ki biz çime göre ayarladık. Ama kesin yağmur yağdığını bilmiş olsam zaten daha farklı bir oyun yapardım. Ama işte bilmiyorsun, kahinci olmadığımız için maalesef uyarıda bulunmak zorunda kaldım. İnşallah sizler de ona göre önleminizi almışsınız ama güzel de ikramiyeler verdi altılı. Ama yapacak bir şey yok artık. Bu pist değişiklikleri oldu mu? Eğer işin içinden çıkamıyorsanız arkadaşlar bakın oynamayın. Boşu boşuna riske sokmayın. Programlar daha çok var. Çok yarış programları var. Altılar günde kaç tane altılı var görüyorsunuz. Yani bir tanesini tercih edersiniz. Oynamak illa da oynamak istiyorsunuz. Ama baktığınız kafanız karışıyor. İnanın hiç kalemi elinizden bırakın. Bırakın kenara çekilin, bir nefes alın ya. Yani illa zorla ya bugün size zorla oynatacaklar diye bir kayda yok. Keyfinize bakın, rahatınıza bakın. Seyredin, en azından seyredin. Bakın çamur pistte kimler geliyor, kimler gitmiyor. Onları görün, izleyin yani. En azından bunlar size bir sonraki yarışlarda faydası çok olur. O yüzden sürekli söylüyorum zaten. Yani bazen yarış seyretmek de altılı tutmak gibi bir faydası yüksek oluyor. Çünkü neden? Hangi atın nerede nasıl koşacağını görüyorsunuz. İzleyin yani. Atları tek tek izleyin. Buradan program oyun oynarken eski yarışlara bir bakın. Bu at ne yapmış, startta mı kalmış? Gerçi hiç startta kalmayan at bazen bir bakıyorsun starttan çıkmıyor. Onlar da oluyor bazen. Olmuyor değil. Ama dediğim gibi biraz kontrollü oynamanızda fayda var. Yarışlar bitmiyor arkadaşlar. Her gün yarış var. Dediğim gibi günde kaç tane altılı program var. Yani illa oynamak istiyorum derseniz de kendinize oyun hangisi kolayınıza gidiyor, hangisi rahatınıza gidiyor. Onu oynayın. İlla altılı da oynamanıza gerek yok. 7'li yaparsınız, 5'li yaparsınız, 4'lü yaparsınız. Yani böyle bir çareler bakın. Yani maksat yani zararsız çıkmayın. Benim anlatmak istediğim olay bu arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. İnşallah yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.